Ben de tata dedi.
Merhaba arkadaşlar, biz Decathlon'a geldik. Ne var Yağız Efe burada? Kasklar var, bisikletler var, deniz ürünleri var değil mi Yağız Efe?
Anne tuttu sürekli tuttu tuttu sürekli bunu taktım.
Ha, kask mı takacaksın?
Sürekli bunu.
Bu bisiklet için ama anneciğim. Ay, ters taktın galiba.
Tuttu.
Ters taktın.
Hayır.
Evet arkadaşlar, biz bugün Decathlon'a geldik gezmeye.
Ben çocuğum sürekli bunu taktım.
Evet anneciğim, bisikletlerin yanına gidelim mi? Hadi arkadaşlarım baksın.
Anne, çocuk burada.
Bak bak, sana olacak bisikletler de var, küçükler. Bu tarafta gel. Gel gel.
Anne, anne bak.
Heh. Evet anneciğim. Suyun üstünde kalabilmek için denge çubuğu.
Anne burada var.
Ha?
Burada.
Onu mu alalım?
Anne tak bir. Tak baba.
Ben nasıl? Anneciğim şu an takamam. Onu elinde tut, baban takar. Gel şu tarafa doğru gidelim bisikletlere. Hadi gel koş. Koş, takip et. Önden git sen. Hadi anneciğim. Hadi gel bak, küçük bisikletler var orada. Bak git karşında. Koş koş koş. Evet. Süremeyebilirsin Yağız Efe, kilitliyorlar. Bakın arkadaşlar. Şimdi de bisiklet bölümüne geldik.
Anne, tak taktım.
Heh. Süremezsin anneciğim, kilitlemişler. Bak hepsinin kilitleri var. Ya. Süremezsin ki.
Değil Tak.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü bisiklet tarafını? Çok güzel. Almak isterseniz buyurun gelin de, değil mi Yağız Efe? O bisiklet için zil anneciğim. Nasıl çalışıyor biliyor musun? Bak şöyle. Bak. Bak. Aa. Böyle. Heh, öyle. Gördün mü? Heh.
Tak bunu.
Ama ters takıyorsun. Dur şöyle takalım. Heh. Tamam, böyle kalsın. Bakın arkadaşlar, Yağız Efe kendini korumaya aldı. Kaskını taktı. Bisiklete de biniyor.
Su.
Düşüyor mu?
Su.
Bak zili var, gördün mü onun da? Efendim.
Anne su.
<laughs>
Nefretim su.
Düşüyor mu? Sen ne yapıyorsun şaşkın? Bakın arkadaşlar burada da diğer model. Bir bin.
Bu küçük. Anne.
Aa, kafanı çakacaksın ama yukarıya. Çok küçük ama kafanı çakacaksın.
Anne.
Kafanı çakarsın, yapma. Bak o kilitli anneciğim, kilitli. Kilitlemişler, gördün mü? Şuna bakalım mı? Sanki bu kilitli değil ya Efe. Şuna bir bak bakalım. Bu kilitli mi? Bir bak bakalım. Aa, o değilmiş. Gördün mü? Tutayım, baban nerede acaba ya?
Anne şu.
Baban nerede?
Anne ben bunu.
Heh. Babası.
Ben bir yok.
Sürebilir misin? Düşme ama.
Anne. Anne.
Babası. Bisikletin biri kilitlememişler. Babana doğru git anneciğim.
Anne.
Heh. Dön babana, tekeri dönder. Aa, binemedi arkadaşlar, döndürecek. Babası birini kilitlememişler. Heh. Ah, babası yardım et. Mağazada bisiklet sürüyoruz arkadaşlar. <laughs> Aa, tekerin biri yok onun. Evet arkadaşlar, tekerinin biri yok çocuğum, o yüzden süremiyormuş. <laughs> Tekeri yok mu ya Efe? <laughs> Başka yok anneciğim, bak. Gördün mü, şu taraftaydı ama. Neyse. Evet anneciğim, onun da tekeri yokmuş. Tüh.
Anne bu yana.
Onlar ne? Su termosu.
Anne.
Efendim.
Anne. Anne bu tuttum için olur.
Evet anneciğim, onunla su içiyorlar.
Ayak.
Bakın arkadaşlar şöyle gösteriyorum.
Ayak oradan boyu.
Decathlon'dayız. Ha?
Ayak.
Ayak ne yapacaksın?
Ayak.
Ayak ne? Hadi gel babanın yanına gidelim.
Anne tattan Anne anne buradan mı sandın?
Hayır, sakın onun ağzına dayama. Hayır, ağzına maske yok. Virüs var ya anneciğim. Maske yok. O maske gibi geçiyor. Ha.
Anne.
Kaşı geri tak.
Ah.
Ben onları ne yapayım? Koy yerlerine. Çabuk. Orası kaşınmış arkadaşlar. Tak anneciğim çabuk hadi. Hadi.
Yürüyüş olacak.
Hadi.
Yürüyüş top.
Evet anneciğim kapat.
Hadi kapat. Yağız kapatır mısın lütfen?
Kapıdan taktırıyorum. Ben de taktırdım.
Yere koydu babası. Hadi gel bu tarafa doğru gidelim.
Baba orada, hayır.
Yağız gel anneciğim.
Orada orada, orada, orada.
<laughs>
Orada, orada baba.
Ama şu, önce şunu bir taksın, maskesi yok ya babası. Önce bir tak onu taksın. <laughs> Bakın arka, Aa, Gökhan burada eldiven varmış ama bebekler için mi? Eldiven almaya geldik arkadaşlar Yağız'a ama. Bakın burada da eldiven. Bu bisiklet eldiveniymiş arkadaşlar. Kar yağdı. Yağız eldivenini yırttığı için Yağız da bugün eldiven almaya geldik. <laughs> Zile basıyor Yağız Efe. Toplanın buraya.
Gitti oldu.
<laughs> Evet anneciğim.
Gitti de oldu bu ya.
Bilmem. Ters tarafa mı yapıyorsun acaba? Gel bu tarafa gidelim mi? Yağız. Mehmet Alp de burada arkadaşlar. Uyudu, uyandı. Ne yapıyorsun sen bebiş? Aa, kamerayı elliyor. Mehmet Alp, Yağız Efe.
Abi aldım ben anne.
Tamam, mavi almış arkadaşlar.
Abi çok sevindim.
Evet, hadi bu tarafa doğru gidelim. Lastik tekerleri arkadaşlar. O ne anneciğim?
Orada bir kere çekiyor.
Lastik tekerleri diyorum, pardon, bisiklet tekerleri. Bak burada ne var? Burada da deniz ürünleri var yine. Aa, terlikler çok güzel. Denize giderken alalım mı sana bir tane?
Anne, küçük burada.
Hah. Büyükleri vardır anneciğim. Bak varmış.
Anne,
Hah.
ben için burada.
Maviler erkekler için ama.
Anne, bu da benim için.
Hah. <laughs> Evet anneciğim.
Bu da benim için.
Evet.
Hepsi benim için.
<laughs>
Ve buradan için.
Onlar büyükler için, bunlar sizin için anneciğim. Bak küçükleri burada. Gel şuradan bir geç. Bak kapı gibi ne güzel olmuş burası. Geç. Geçtik.
Anne, çok da.
Efendim. He?
Çok.
Virüs top mu? Sen ne biliyorsun virüsün şeklini?
Hı.
<laughs> Bu atıyorsunuz ya Yağız Efe şöyle atma şeyi. Uçurtma gibi. Bak uçurtma da var burada, gördün mü? Uçurtma da var.
Hayır anneciğim atma, abilere gider. Burada olmaz ki, o dışarıda rüzgarlı havada olur. Kırılır anneciğim, yavaş at.
Anne, ne yapıyorsun?
Yavaş at. Tamam hadi. Aa. <laughs>
O da
Tamam. Ay. Bunlar ne ya? Babası bak ne diyor. Bu neymiş biliyor musun? Söyle babana.
Dürüst ol.
Virüs top. <laughs> Arkadaşlar bakın virüsü benzettiği şeyi, evet çok da akıllıca doğru söylüyor. Gel Yağız Efe, bu tarafa gidiyoruz hadi. Neredesin?
Buraya bakacağım, buraya bakacağım.
Tamam. Babası Yağız nerede? Burada mı acaba? Aa, buradaymış arkadaşlar.
Anne buraya bakacağım. Buraya bakacağım, buraya.
Tamam. Arkadaşlar Yağız'ı kaybettim. Burada mı acaba? Yok, burada yok. Acaba? Aa, buradaymış. Neredesin sen?
Anne buraya bakacağım.
Baktım her yere, seni burada buldum. Neden kayboldun sen? Ben çok korktum. Gel bak Yağız, bak burada ne var. Bak koş koş. Bak bak. Balerinlerin giydiği şey bak, gördün mü? Kızlar giyiyor. Gala gösterisi için, gördün mü?
Değil, değilim ben.
Balerin kız. Sen bunları giyemezsin. Bak bak. Bale yaparken giyiyorlar Yağız, gördün mü?
Buradan gittim.
Evet, kızlar için bu. Bakın arkadaşlar çok güzel. Gel. Topları gördün mü?
Anne bağırıyor.
Mavi top mu alalım? İşi gücü mavi.
Harbi çok.
Evet, mavi top aldık. Atma. Hayır anneciğim atma. Atma. Elinde tutuyorsan tut, atma.
Anne bak.
<laughs> Top mu sektiriyorsun? Hayır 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 atma.
Oy.
Anneciğim niye attın? Bak ablaya gitti. <laughs> Hadi al da gel. Bak topu geri geldi arkadaşlar. Tam atma artık, getir. Gel buraya.
Oy.
Atma. <laughs> Seni şebek seni ya. Mağazada top oynuyor. Mağazada bisiklet biniyor. Mağazada rüzgar gülü atıyor. Sen ne yapıyorsun ya?
Çok heyecanlı.
Çok rengarenk değil mi arkadaşlar? Ya burası rengarenk değil mi?
Çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlarına ne diyorsun anneciğim?
Abone ol. Bak.
Heh.
Bak anne.
<laughs> Zıp zıp yapıyor topla. Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Anne bak.
Sizi çok seviyoruz.
Bak. Anne bak.
<laughs> Gitti top.
Gördüm anne.
<laughs> Hadi bir el salla, kapatıyorum videoyu.
Baba ben bir top buldum.
Hoşçakalın arkadaşlar.